Bu videodaki ana amacım bir paketi tek bir videoya sığdırabilmek adına oversharelemeyi yeterli dozajda azaltmak, konuşma hızımı ise yeterli dozajda arttırmak. Temu unpacking. Bir video tüm paket. Başlayalım. İlk ürünümüz bir tablet çantası. İçi bayağı geniş bu arada. Bu aralar şapka takma alışkanlığım fazlasıyla artmaya başladı. Zaten bir tane kırmızı şapkam vardı. Hardalla siyahı da yanına eklemek istedim. En azından şu infoyu araya sıkıştırmak istiyorum. Ben yüzük takmayı çok seviyorum ve günlük hayatımda oldukça yer veriyorum aslında. Yer veriyor idim de denilebilir. Çünkü yüzüklerimi kaybettiğim için son zamanlarda yüzük çok fazla takamıyorum.
Haven't got the guts to call him up.
Bunları da yine Temu'dan almıştım. Önceki Temu videolarımda görebilirsiniz. Şimdi ona benzer bir yüzük alışverişi yapmıştım.
Walk around as if you never cared in the first place.
Çıkmıyor. Hepsini tabağına takmam <laughs> mantıken.
If you never call, you'll end up stuck.
Yıldızının burada mı olması gerekiyor yoksa tam olarak şu ortada mı olması gerekiyor bilmiyorum. Herkesin sorduğu yıldız spiral kolyem benim kırıldı arkadaşlar. Kırıldığı için de ben de Temu'dan başka bir yıldız spiral kolye sipariş ettim.
Got another chance to tell him all right to his face. And even though
So the thing I keep thinking about is, was it worth it to be happy for a little bit, even though it ended up sad?
Ben başka bir evrende BoJack miyim bilmiyorum ama BoJack başka bir evrende kesinlikle ben, bundan çok fazlasıyla eminim.
Would it have been better if only
Tamamen sosyal medyanın bana influence ettiği bir olay aslında. Gibi. Tüm paket bitti. Bu kadardı. Başardık. Sonraki unpacklerde görüşmek üzere.